Herkese altı D sınıfından merhabalar. Ee, bugün kızlarımızla beraber sindirim olayını, e, ağızda, midede fiziksel sindirim ve sonra ince bağırsakta da kana emilimin nasıl olduğunu gösteren e, güzel bir deney yapacağız. Bunun için kullanacağımız malzemeler: poşet kullanacağız, buzdolabı poşeti, sonra bir miktar bisküvi. Bisküvi için tabi parçalamış bir kızımız ama bakıyoruz bebe bisküvisi var falan, bayağı çeşitli. Veyahut da şurada olduğu gibi gördüğünüz gibi e, en ucuz bisküviyi kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü birazdan ezeceğiz, ıslayacağız ve onu kimse yemeyecek, çöpe atacağız. O yüzden videoyu izleyenler bunun için gidip de bu deney için pahalı bisküviler almayın. Hatta bayat bisküvileri kullanın, daha iyi olur. Poşet, bisküvi, çorap. Çorap ister böyle bir çorap, istersek şu şekilde bir diz altı kadın çorabı, yani pantolon çorabı isteyen çoraptan olabilir. Yeter ki büyük bir deliği olmasın, bir de kokmasın. Birazdan buna su ekleyeceğiz. Makas lazım. Bir de içindekini boşaltacak bir kap ya da bir poşete boşaltacağız. Ekstra poşet. Şimdi hep beraber şunu yapalım kızlar. Ee, poşetimizin içine bisküvimizi koyalım ve içine aşırıya kaçmadan biraz su dökelim. Evet. Poşetin içerisine bisküvi koyuyoruz. beş tane, altı tane filan. Biraz su koyuyoruz ve ezmeye başlıyoruz. Evet. Su koyduk mu?
Hocam az oldu bence.
Biraz daha koyun.
Evet, az oldu.
Çorap birazdan. Çorap birazdan. Evet, yeter beş altı tane.
Hocam biraz daha.
Evet, biraz su koyalım. Üstümüzü ıslatmayalım.
Bir dakika dur. Bir şey sor.
Su koyduk mu kızlar? Su. Su koyduk mu? Koyun, su koyun. Biraz su koyun.
Benim kabım yok.
Neyin yok? Tamam, sen bir yap da bakarız. Koyalım. Su koyalım. Su koydun mu? Güzel. Koy suyunu, ez. Evet, şu an bakın mesela şurada yapılan işlem dişlerin ya da midenin yaptığı hareket. Dişlerin çiğneme hareketi ve ve midenizin kas hareketleriyle Evet işte evet gayet güzel. İyice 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 eziyoruz. İyice eziyoruz. İyice vıcık vıcık. Az daha su koy. Vıcık vıcık. Vıcık vıcık olsun. Vıcık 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 iyice iyice iyice. İyice vıcık vıcık olsun. Evet çok güzel. Çok güzel. Su koydun mu biraz Hatice? Biraz su koy. Ez iyice. Vıcık vıcık olsun. Evet vıcık vıcık olsun. Kızın dişleri diş değil pres makinesi. Evet vıcık vıcık az daha su koyun az daha.
Hocam bu patladı.
Poşet delikmiş. Yani böyle bir şeyin üzerine yapın.
Oldu. Hocam
Yok yok gayet iyi. Evet o oldu. Kıvama geldi. Kıvama geldi. Evet iyice iyice az daha su koyun. Biraz daha. Biraz daha su koy. Sude. Senin içine bakayım. Az koymuşsun ya. Dökülmeyecek o şimdilik. Kıvamı olmuş. Ama dökersen tamam. Sıkıntı yok. İyice vıcık vıcık. Vıcık vıcık. Şu an midemizin ve dişlerimizin yaptığı fiziksel sindirimi canlandırıyoruz. Evet. Fiziksel sindirimi canlandırıyoruz. Kızlar, dinler misiniz? Bu deneyde elbette ki biz kimyasal sindirimi size gösteremeyiz. Çünkü orada enzimler çalışıyor. Burada enzimlerin çalıştığını gösterecek bir teknolojimiz yok. Şimdi şunu yapalım. Ezdiğimiz bu vıcık vıcık yaptığımız bisküviler için poşetin alt köşesinden makasla kesiyoruz. Ve o kestiğimiz yerden bisküvilerimizi çoraba boşaltıyoruz. Evet akar, bir kabın üzerinde yapın ya da bir poşetin üzerinde yapın, akar. O ucunu isterseniz birazcık boşaltıp tutun. Şöyle bak bir dakika. Bak şurayı şöyle kaldır. Tutup böyle, şimdi böyle tutup kes. Kesebildin mi? Tamam, şimdi oraya tekrar getir bisküvileri. Boşalt çoraba. Sık iyice boşalsın. Kasılma hareketleri. Midenin kasılmasıyla besinler şu an bağırsağa gidiyor. Bu bağırsak. Evet. Tamam ezmişsiniz. Boşaltın çoraba.
Evet, çok güzel. Harika, harika. Çok iyi gidiyor kızlar. Süper. Süper. Nasıl gidiyor Betül? Evet, az daha koy, az daha koy. Az daha koy. Çok güzel. Çok güzel. Harika gidiyor kızlar. Aferin. Aferin. Heh. Boşaltın içine. Evet. Evet, çok güzel. Mideden ince bağırsağa gidiyor şu an. Evet. İnce bağırsağa gönderiyoruz şu an besinleri. Evet. Görüntüsü harika. Evet. Boşaltalım kızlar.
Hocam, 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 hocam.
Bisküvi o. Bir şey olmaz. Bisküvi. Evet. Evet. Çok güzel. Boşaltıyoruz.
Hocam elim mahvoldu.
Bisküvi ya. Bir şey olmaz ya. Evet. Koydun mu? Şimdi kızlar çorabını çorabını dolduran peçete ya da kağıt havluyla çorabı sarıp sıkıyoruz. Çorabı ıslak mendil değil. Ama belli olmaz ıslandığı. Islandığı belli olacak. Islandığı belli olacak. Kağıt havlu. Evet. Hadi. Evet, kağıt havluyla bunu, kağıt havlu. Kağıt havlu. Islak mendil olmaz. Bak ıslanıyor. Sık iyice. Sar. Sar. Daha bitmedi mi geçiş? Evet. Evet bak. Heh. Islanıyor mu? Evet işte bak bunu istiyoruz. Az daha, az daha sık ıslansın. Sık ıslansın. Heh, sık. Ya göreyim şöyle bir. Evet. Tamam, akabilir. Akabilir. Islandı mı peçete? Peçete ıslansın. Suyunu az koymuşsunuz. Evet. Biraz daha su koyarsan ıslandığını görürsün. Evet. Peçetesi ıslananlar. Peçetesi ıslananlar. Şimdi şunu yapıyorsunuz. Çorabın altından kesiyoruz. Anüs yapacağız.
Hocam, hocam, çekin, çekin açıyoruz şimdi hocam özel.
Evet. Çorabın ucunu kesiyoruz.
Hocam durun.
Peçete.
Tamam.
Çekiyorum, çekiyorum. Evet. Evet, çok güzel gidiyor. Harikasınız kızlar. Evet.
Evet, işte anüs. Anüs görevini yaptı. İşte bu, tamam. Çok güzel. Çok güzel. Evet, boşalt anüsten, gönder.
Gelecek, gelecek bakalım. Geldi hocam.
Evet, işte tuvaletinde yaptı. Deney başarılı. Evet. Betül ne yaptın? Kes. Kes. Peçete sardın mı? Peçete sar. Evet. Peçete sardın mı? Sar peçete. Sık sık sık. Şu an bak bu ıslandı mı? Bakalım bir. Bak biraz ıslandı. Bu emilim olayı. Sık, sonra kes, boşalt. Sık, kes, boşalt.
Hocam bu yap, bu yap.
Evet. Evet, evet. Evet. Evet, işte bakın. Sindirim bitti. Evet, kes. Boşalsın. Kesmemişsin ha. Evet, işte anüs çalışıyor. Evet, tabii görüntü iğrenç gözükebilir. Evet, işte bitti. Sümeyye oldu. Oldu. Sık sık. Evet, kesin kızlar. Evet, Betül'ünki de oldu. Başarılı. Betül'cüğüm, bakayım şu güzelliğine bir bakalım. Gel gel. <laughs> Evet. Evet. Evet, oldu. Nisan. Başarılı. <laughs> Evet.
Hocam tuvalete gidebilir miyim?
Evet, çok güzel. Az su içersen böyle olur işte. Çok su içersen rahat olur. Gördün mü? Evet. Şimdi kızlar, dinler misiniz? Tamam. Tamam. Kızlar ve izleyiciler, yaptığımız deneyle sindirimi canlandırdık. Burada, burada peçetemizin ıslanması, ince bağırsaktaki besinlerin emilip kana geçmesini canlandırıyordu. Çorabı açtığımız kesik anüs oldu ve boşalttık. Burada şunu gördük. Bisküvisini az ıslatanlar çok zor çıkardı bisküvileri. Demek ki biz de günlük hayatta suyu az içersek Kabız oluyoruz. Sindirim olayı zorlaşıyor. O yüzden suyu bol içmeliyiz. Kızlarımızın hepsinin eline sağlık. Hepsi gayet başarılıydı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.